Merhaba arkadaşlar. Hira Oyun Evi'nden yeni bir videoyla sizinle beraberiz. Bakın bugün size bir sürpriz yaptık. Masha ile koca ayının maşasını aldık. Nasıl maşa? Şımarık bir maşa. Arkadaşlar biz bunu Barbie'lerle oynarız diye küçük boyunu aldık. Bakın bu öğretmen setinin Chelsea'si hemen hemen onunla aynı boyda. Onun arkadaşı olur ve oynatırız. Burada çeşitleri var. Hakikaten mor elbiseli, yeşil elbiseli, kırmızı elbiseli ve mavi elbiselisi vardı. Hira moru çok sevdiği için biz morluyu aldık. Yüz ifadeleri farklı gelmişti bana. Burada aynı gibi duruyor ama farklı yüz ifadeleri var paketlerde. En yakın zamanda başka bir modelini de alacağız. Evet arkadaşlar. Masha burada. Çok tatlısın Masha. Şimdi paketini açalım. Senin paketini açalım değil mi anneciğim? Evet. Arkadaşlar Maşa'mıza bakın. Ağaçlık bir yerde.
Şundan da dedim, tamam mı?
<laughs> Çok tatlısın Maşa sen.
Şundan da dedim.
Biz şimdi seni yiyeceğiz. Evet, merhaba Maşa.
Merhaba.
<laughs> Maşa soğuk bir yerde yaşadığı için sürekli başını bağlıyor. Kısacık sarı saçları var bakın. Gördüğünüz gibi. Sanırım Maşa Rus. Elbiseleri çıkıyor arkadaşlar şuradan. Bakın şöyle. Bence elbiselerini tek tek de satmalılar. Sizce? Böyle bakın çıkıyor. Ayakkabıları da çıkıyor. Evet Maşa. Aramıza geldiğin için çok sevinçliyiz. Şimdiden yaramazlıklarını merak ediyoruz. Bakalım Hira ve sen nasıl maceralarda olacaksınız? <clears throat> Teşekkür ederiz Maşa. Kocaman yeşil gözlerin, pembe dudakların, minicik çenen. Yeriz seni. Hoşçakalın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ücretsiz bize abone olun lütfen. Chelsea ile Boyan'a da bakalım. Hemen hemen aynılar. İkisi arkadaş olabilirler. Sanki biri 5-6 yaşında, biri de 7-8 yaşlarında gibi bir izlenim. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşçakalın.